Herkese selamlar, ben Geç Farmer, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bu videomda ardream Farm serimizde trollere geldik. Troll farm atmamıştım. Ee, normal e, troll bildiğiniz üzere troll e, hem chitin hem mana hem boost falan diğer bestlerden atıyor. Ben burada yaklaşık yarım saat bir saatte on bir tane boost almıştım dün. Keşke o an kaydı alsaydım. Yine bir tekrardan bir tekrardan deneyeceğim. Bu sefer kaydı açtım. Umarım güzel droplar gelir. Üzerimde sıfır coins var. Kesilen mob sayımız on sekiz bin dokuz yüz yetmiş beş. Hemen buraya da yazdım zaten. elli mana, elli kırmızı potla başlayacağız. E, elimde H P Iron Bow sekizimiz var. Bir de Iron Bow yedimiz var. Takılarımız zaten bu şekilde. Bir de old takılarımız var. Bakalım bir e, iki saat falan döneceğim burayı. Zaten altmış tane wolf var üzerimde. Tam iki saat ediyor. O zaman ben farm başlayayım. Ben şey yapacağım. E, gelen dropları sağ üstte falan yazarım. Ne kadar pot harcadım, ne kadar yani boost gelince oraya mesela yazarım. Ve H T falan gelince her neyse zaten görürsünüz. O zaman ben kayıt, o zaman ben videoya başlıyorum. İyi seyirler dilerim. O zaten büyük ihtimal kazanır bir şekilde izlersiniz. O zaman iyi seyirler.
Reaching for the stars. I wonder where you are. We are, we are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search but you stay lost. We are, we are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow.
Evet, temizinden bir buz aldık. Aradan bir e, dört dakika falan geçti. Güzel bir buz aldık. Bir de şu besten almıştık. Şunlar şu da şeyden geldi. Liot'tan geldi. Bunu saymayacağım. Hatta bu çöpe atayım. Hiç atılmıyor. Allah kahretsin. Atılıyor mu? Çöpe atayım bunu. Şu an bu şekilde. O zaman ben drop geldikçe O zaman ben drop geldikçe kaydı tekrardan açacağım. O zaman iyi seyirler. Oba, bir boost daha aldım. Aradan bir yine bir iki dakika falan geçti. Yeni bastım hatta Wolf'ü. Bir boost daha aldım. Yine bir darlama söz konusu. Yine dayanıyoruz bu sefer. Bak bu sefer dayanıyoruz. Biraz item yaptık. O zaman yine ben drop geldikçe kaydı açacağım. Bu arada bir tane B R S geldi. Hatta item diyeceğim. Bak B R S yazıyor burada zaten. Bu da yeni geldi sayılır. Drop geldikçe tekrardan kaydı açacağım. O zaman iyi seyirler. Evet, bir boost daha aldık. Şöyle. Sonra ton atsın. Böyle bir lag yok. Bak boost geldi yeni. Hatta kaydı kapattım. Aradan bir, bir yeni wolf astım. Üzerine bir tane daha geldi. Bu hemen şuradan gözükeceğim. Göstereceğim hemen. Bak. Bak adam tam beni kesiyordu. Bak peri toplamadı. Ben elimdeki açtım, boost geldi. O boost almasaydım var ya. Bu, bak buradan Blue Duffy izliyorsa var ya fena söverdim ona. Boost alamasaydım. Ya lag var. Adam dalıyor. Troll dalıyor. Ona rağmen boost'u zorla almaya çalıştım. Her neyse solta gidince ben hatta biraz pot alacağım. Bir de ok falan alacağım. Solta gidince tekrardan kaydı açacağım. O zaman iyi seyirler dilerim. Evet, solta yine geldim ve hemen bir tane çitin geldi. Donlu press. Güzel. O zaman devam edelim. Bu arada ben ee, orada adamla savaşırken bir tane glaive aldım. Şunu, hatta aynı drop'tan hem glaive geldi hem bundan geldi. Hatta item olarak göstereyim. Bak bus'tan önce gelmişti. Bak hemen onu da göstereyim. Bunları kestim. İki turla kestim, sonra boost geldi zaten. Onun üzerine bir de çitin aldım. Harika gidiyoruz şu an. Ve daha neredeyse e, on dört wolf basmışız. Güzel. Ardından bir tane daha kestim bak. Hemen ardından kestim ve bir tane Crimson Rope aldım. Güzel. Bak görüyor musunuz lag'ı? Allah aşkına bak böyle bir lag mı var? Görüyor musunuz? Cidden yani bir haftadır böyle bir lag olamaz ya. Evet, slota geldim ben yeni bir wolf astım. Allah Allah Allah. Ve şöyle bir tane boost geldi. Direkt size kaydı açmak istedim. Bak o trolü kesmeseydim var ya içimde kalırdı. Boost gelecekti. Şu elemanı keseceğim de lag var. Evet, yine bir dansöz faciası. Ya bu sefer de herkes dönüyor herhalde bir dansöz gibi. Neyse hiç uğraşmayacağım. Ton atacağım. Hiç uğraşamam zaten lag var. Ee, interneti şimdi. Modem yanımda kablo var ve lag var. Anlamıyorum yani. Her neyse ben bir tane wolf alayım fazladan. Ee, solta izle tekrardan kaydı açacağım.
Az kaldı. Şu premium bitince ben Asas'a dönünce içlerinden geçeceğim hepsinin. Yakında yani bir şey olur. Yakında P K videosuna hazır olun. O kadar ciddiyim. Çarı az çok dizeceğim. O zaman iyi seyirler. Abi vallahi çıldıracağım. Lag'a bak ya. Bak. Şu lag'a bak. Ke-, bak şuradan geliyor, görüyor musunuz? Bak şuraya light basıyorum, basmıyor. Bakın. Ya şu an lag var. Sürekli şu eleman geliyor. Üzerine sürekli bir kasma var. Vallahi ben şu an çıldıracağım farm atarken. Yani bırakacağım yani. Şu an farm bırakmak istiyorum. Şu yani bir saat farm alacağım. Normalde iki saat farm alacaktım ama bir saat farm alacağım. Çünkü adamlar benim canımı sıkmaya başladı benim şu an. Her neyse ben bir deneyeceğim. Olmazsa ben, ee, yarım saat şu an farmlayacağım. Yarım, yarım saatten sonra yani şöyle yapacağım. Yarım saat şu an, aradan biraz zaman geçtikten sonra devam edeceğim videoya. Bakacağız duruma göre. Her neyse ben tekrardan kaydı açmaya çalışacağım. Evet, slota geldim. İlk slot döndüm ve bir tane bes aldık. Hatta wolf'ümüz bitme, bitmiş hemen. Bir tane daha wolf basalım. Aradan bir iki dakika geçmiş ve bus aldık. Güzel. Aman bes aldık pardon. Şu an bu şekilde ve ya bir de zıplıyor yani. Neyse. <laughs> Ben biraz bir mola vereyim. Bir salayım. Ama sen bir kasiye alacağım. Ee, kesin mob sayısı falan. Potu falan carçutu. Duruma göre tekrardan kaydı açarım. O zaman iyi seyirler. Bana da biraz sabır. <laughs> Evet, solta geldim tekrardan. Aradan bir gün geçti. Hemen şöyle flash'ımızı basalım. Fazla bir tane wolf alacağım. O zaman ben drop geldikçe tekrardan kaydı açacağım. O zaman iyi seyirler. Seriden bir tane shell bot aldık şu şekilde. Göstermek istedim. Aradan daha yeni oldu yani. Güzel. Pek zaman geçmeden bir tane bes aldık. Şu şekilde. Pek zaman geçmedi aslında. Şöyle yapayım. Shellbot biraz kestikten sonra bir tane bes aldık. Harika. Wolf'ümüzü otuz dokuz tane wolf'ümüz kaldı ve yeni bastık bunda. Evet, sonra bes aldık. Yine aradan pek zaman geçmeden. Böyle isim olarak göstereyim. Bir de fire aldık. Şöyle ölmüş çünkü bayağı kestik aslında. Yani aradan bir yine biraz geç. Bir ara, e, bu arada bir tane wolf almış fazladan. Haberiniz olsun. E, tam bir şey oldu, iki saat olması için. Yani aradan bir beş altı dakika geçti ve bir tane daha aldık bes. Güzel. Evet. Arada ne kadar zaman geçti bilmiyorum ama yeni geldim slota. Ve şöyle bir bes aldım, göstermek istedim ne olur ne olmaz diye. Slota daha yeni geldim, ilk wolf'üm. E, bu arada bu video çekmek için artık günler sarf ediyorum yani video bitsin diye yani. Bitsin kurtulacağım şu videodan. Ya düşünün artık sabah çekiyorum devamını. Öğlen, ondan sonra akşam, ondan sonra bitmiyor sabah. Böyle gidiyor yani. Her neyse şu Wolf bitsin kurtulacağım artık. Her neyse yine drop geldikçe ben kaydı açacağım. Bitsin şu çile.
Evet, bir tane de bes aldık. Bir tane daha bes aldık. Şu ne geldi süper. Bakayım ben. Süper Dex gelmiş, güzel. Aradan bir iki dört dakika, iki veya dört dakika geçti. Bu arada sağlam lag var. Farm zor atıyorum her neyse. Şu farm bitsin artık. Aga drop'u kes. Bak aynı trollden. Aynı trollden hem Best Magic hem Chitin Armor hem de Pot. <laughs> Harika. Hangisi gelmiş? Güzel, düz. Bazen şu hiçbir olanlar geliyor ama şunun gibi. Çitin olarak da geliyorlar. Böyle düz gelmesi daha iyi. Üstümüz şu an bu şekilde efsane gidiyoruz. Harika, daha bir saatimiz bitmedi. Hatta bir wolf kalmış. Her neyse ben devam edeyim. Evet, ee, birinci saatimiz bitti. Hatta ben iki dakika daha attım. Şöyle bir R P R'ye gideceğim. R P R'miz geldi çünkü. Hemen şöyle bir R P R'mizi yapalım. Ee, bu arada beş tane wolf değil aman, e, dört tane boost geldi. Bir tanesi Atros'tan geldi. O da öğlen vakti gelmişti. Yani şey yapmayı unuttum, onu koymayı unuttum. Birazdan koyacağım bankaya sizlerle beraber. Şöyle satalım şunları bir. Satacağım. Şunu da satacağım. Hiçbir sat. Dex'e S T R kalsın. Tamam. Biraz yer açılsın diye yaptım bunu. Bu şekilde e, dört buz üç beş bir şundan aldık. R P R'mizi yaptık değil mi? Evet. Şöyle bir çitinlerimiz var. Şu şekilde yapacağım şeyler de burada kalsın. Bir de şundan geldi. Bu da şey işte bildiğiniz üzere yüz taneye pazar S C falan veriyor. Ve yüz taneye bir, bir günlük V I P K. Bence bir günlük V I P K çok yani şey yani vermeseler daha iyiymiş. Bir günlük V I P K iyi değil. En azından bir yedi günlük olsaydı bizi yani bildiği mutlu ederdi. Yani şu an ya bir günlük verdiğine değmez yani yüz tane. Mesela ben yüz tane kassam, hatta bunu direkt atalım bankaya, saymaya gerek yok. Ben mesela yüz tane pazartesi alırım en azından. üç günlük. İşimize yarar. Bu arada bankaya attım. Evet, bir tane glaive aldık. Bu şekilde. Glaive'imiz geldik. Güzelinden. Ve slot'a yine geldik her zaman gibi. Güzel. Video kapattım. Bir tane troll kestim, ardından bir tane besimiz geldi. Hatta şu şekilde item olarak göstereyim. Nerede lan? Glaive ee, biraz o kesmişim ve ardından bir tane bes gelmiş. Güzel. Harika. Evet, bir tane glaive geldi. Aradan bir ee, on dakika geçti herhalde. Güzel bir tane glaive aldık. İyi seyirler. <laughs> Ve aradan bir glaive de aldık üst üste şu şekilde. Glaive, glaive harika. Evet, bir tane de bu aldım seriden. Yeni oldu yine her zamanki gibi şöyle item. Biraz kestikten sonra glaive nereden lan gözükmüyor. Bu aldık. Harika. Evet, ardından bir tane çitin aldık şu şekilde. İtem. Boost ve ardından güzel bir tane çitin aldık. Ayaklık. Harika. <laughs> Bir tane çitin aldık şu şekilde. Harika.
Evet, bir tane Crimson Pets aldık cidden. Bu şekilde. Güzel. Evet, repair falan yaptım ve solta geldim, bir tane bus aldık. Harika. Evet, aradan bir tane çitin aldık. Bus'un üzerine bir tane çitin aldık. Harika. Üzerimizde oldu. Hmm, şu çöpe atacağım. Evet, şu şekilde bir tane daha bus aldık. İsim olarak göstereyim. Çitin üzerine bir tane daha bus geldi. Harika gidiyoruz şu an. Mükemmel. Ardından dört tane kestim ve bir tane daha bus geldi. Ne oluyor? sekiz bus oldu şu an. Harika. Evet, bir tane çitin aldık. Pauldron. Şu şekilde. Evet, şöyle bir tane Magic aldık. E, bu arada glaive'leri bankaya atıp sonradan alacağım. Bir de Magic geldi, güzel. Evet, bir tane bes aldık şöyle. Göstereyim. Burada bir tane bes aldık. beş wolf'ümüz kaldı. dört bes. Güzel bu şekilde. Böyle bir şey olamaz. Chitin artı buz aynı drop'tan. Yani best'ten biraz sonra hemen bir tane buz ve chitin aldık. Oğlum ne oluyor şu an? Evet, onun üzerine bir tane de şey aldık. beş setter aldık. Hemen gördüğünüz üzere bir tane kesime beş setter aldık. Güzel. Evet, bir tane glaive aldık. Şu şekilde. Glaive'imi aldım. Slot'a daha yeni geldim. Yeni boş bastım. Güzel. Evet, şöyle bir çitimizi aldık. Slot'a yeni geldim. Durmadan darlanıyorum. Bitireceğiz inşallah bugün. Az kaldı. Evet, wolf'ümüz bitti. Farmımız da bitti. Sonunda bitirdik farmı. Bakalım neler kasmışız. Ee, dokuz boost dört beş yaklaşık iki dört altı üç altı yedi sekiz dokuz on on bir tane çitin, iki tane shell. Bir de bankamızda glaive'ler vardı. Bir de yüz doksan beş tane mana kasmışız. Potları çöpe atacağım. Hemen şu banka atacağım pardon. Buradan görevlerimizi alalım. Evet. Geçelim bakalım Sundries'imizin başına. Bu şekilde. dokuz boost dört beş. Bir de şu yan boostlar var. Hemen bunları satayım. Bu şekilde. Ee, bu arada normalde bir anda nakitimiz vardı. Yani toplam dört M iki yüz K kastık bu farmdan. yüz pot al, yüz elli pot mu ne aldım? Bir dakika, yüz elli, iki yüz elli pot aldım. Bir M oradan gitti. Yani onu saymayalım. Burada dört M iki yüz olarak hesaplayalım. Ee, burada çitimler biraz ucuz olduğu için direkt dört yüz K'dan hesaplayacağım. dört, sekiz, on iki, on altı. Bu biraz pahalı. Bir M de bunu hesaplak, e, hesaplayalım. Hesaplayalım bakalım. Burada biraz çitimler ucuz. Cidden yani yuh ya. iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi tane itemden, hatta on sekiz mi on yedi tane itemden altı tane artı beşe geçiyor. Şaka mısın yani? Şu, ya şu duruma baksana.
Bak. Bunlar da artı dörde geçenler. Bir tane bile yakmışım artı dörtte. Şunlara bak ya. E, bu arada ben mob sayısını unutmuşum. E, bu sonraki mob sayısı, ben bunu bundan yetmiş tane çıkaracağım. Evet, on dokuz bin beş yüz yetmiş beş tane kesmişim. Eksi yetmiş üç falan çıkarınca o kadar oluyor. Dediğim gibi görevler ve Lius, Atros ve benzeri şeyler kestiğim için eksi yetmiş üç tane çıkaracağım. Yani artık uykum geldi, yatacağım yani. Şunlara bastıktan sonra. Yani geçsen olacak, geçmesen olacak, zaten her şey bitti. Şuna bak, dörde beş yanıyor. Artı altıya da çatır çatır geçiyor. Şanslı mıyım, şanssız mıyım anlamadım. Bu şekilde hesaplarsak beş, on, on beş, yirmi, yani yirmi beş falan çıkıyor da. Bir otuz M falan çıkıyor da. Yine ben B R T D'ye basacağım. Geçmeseydin kanka yani, geçmeseydin yani. Niye geçiyorsun ki? Her neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ben şöyle konuşamıyorum. Her neyse, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.